Nasılsın desem mi yoksa cevabını bildiğim yerleri direkt geçsek mi?
Kötü. Berbat. Bitik. Hatta ölü. Sadece yaşıyormuş gibi yapıyorum.
Ölü falan değilsin Doruk. Ayrılık acısı çekiyorsun sadece. İlk kez aşık oldun, çok normal.
Yalnız bu aşk denen şey de hiç iyi bir şey değilmiş ha. Yani bilseydim hiç bulaşmazdım.
Bugün sınıfta olanlara çok üzüldüm. Canının ne kadar yandığını tahmin edebiliyorum. Ama Asiye sadece sana kızdığı için sildi o fotoğrafları. Seni sevmediğinden değil yani.
Sence seviyor mu hala?
Bence evet. İnsan öyle bir anda unutamaz ki her şeyi.
Alfa kızlar bir anda unutur abiciğim. Zalim olurlar. Çiğneyip tükürürler. Hatta ezer geçerler. Asiye de aynı öyle yaptı bana. Hem de bana ya, inanabiliyor musun Melisa? Ya ben bu hallere düşecek çocuk muydum ya? Şu halime bak. Bu kız ne yaptı bana böyle? Ben üzüntüden geberiyorum.
Abi saçmalama ya. Asiye de sanki durduk yere ayrıldı senden. O Tolga'yla olan gereksiz samimiyetin kızı bu hale getirdi. Ki haksız da bulmuyorum.
Hiç o konulara girmeyelim Melisa, olur mu? Ben de biliyorum yaptığımın ne kadar acayip bir şey olduğunu. Ama öyle işte.
Bizim eve falan da getirmezsin değil mi o Tolga'yı? Annemi katil edersin bak, tüfekle kovalar vallahi o çocuğu.
Hayır tabii ki, saçmalama ya. Ne eve getirmesi, nereden çıkartıyorsun? Sen nasılsın? Yani Kadir'le aranız nasıl?
İyiyiz ya. Mutluyuz. Sorun yok.
İyi bari. Atakullardan birinin hala bir Eren tarafından seviliyor olması güzel.
Vallahi abi şu an içinde bulunduğun durumu sen istedin. Bak ne demişler? Her tercih bir vazgeçiş.
Aa, öyle ölmedim ya. Bir daha ateş etsene. Çünkü göğsüme isabet etmedi yani. Şuramı sıyırdı geçti. O yüzden sen bir cümle daha kur, bu sefer beynimden vur beni, olur mu?
<laughs> Tamam tamam gelmiyorum üstüne. Sen de üzülme artık. Ne yapabilirim senin için? Film falan izleyelim mi? Kafan dağılır biraz.
Canım hiçbir şey yapmak istemiyor.
Peki sarılayım mı?
Olur.
Gel.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.